Okey. Ready. Yani legend bir şekilde adını unuttuğumun bölümü nasıl yapılır diye bir başlıkta çekebiliriz bu videoyu herhalde ama. Size gerek yok. Ta oradan buraya gelmez değil mi? Bilmem yani, aslında gerçek hayatta olsa gelir. Ben sizdenim. Ben sizdenim. No. Buraya mı? Evet. Evet. Bekliyoruz. Mükemmel. Alarmları iptal etmek için power box'ları kullan diyor. Cam alarmları iptal edildi de. Kardeşim. Ayıp oluyor. Git git, istemiyorum. Evet. Heh. Heh. Oha. Pekala. Evet. Aynen kardeşim. Doğru söylüyorsun. Evet, ben de aynısını düşünmüştüm. Evet. Orada kim vardı? Bu adamlar sabah uyandıklarında nasıl kalkacaklar onda ayrı mesele ama. Evet. Aynen. Ben de öyle düşünmüştüm. Pekala. Şu sıralar biraz şanslı ilerliyoruz. Hadi be. Pekala.
Ne oluyor lan?
Eşeğe bak. <gasps> Allah. Pekala.
Nerede bu lanet sigorta? Nerede benim sigorta? Ne alaka? Ona bakarsak ben müşteri gibi bir şeyim şu an burada yani. Takım elbiseyle dolaşan normal bir insan olamaz mı ya? Al. Al. Hasan'ın takım elbiseyle dolaşan normal bir insan. Örnek. Eh. Eh. Sen de oraya geç. Geçmedi. Şaşırtıcı. Eh. Allah razı olsun. İyi o zaman. Kamera var mı burada? Varmış. Sen de geri gel. Aynen. Var ya, sizden nefret ediyorum. Buraya adam gelecek değil mi? Bakmaya. Hayır hayır hayır. Tamam tamam. Tövbe tövbe. Vereceğim bölümü. Sen de oraya geç değil mi? Hiç oraya gitme zaten. Heh. Tövbe tövbe. Bununla mı uğraşacağım ben ya? Eşeğe bak. Geliyoruz gidiyoruz. Geliyoruz gidiyoruz. Allah ne hoş. Neyse. Ah, valla bıktım bu oyundan ya. Bu kurucu güncelleme getirmediğinden beri ben bu oyunu saldım yani. Yapabileceğim bir şey yok çünkü oyun artık zevk vermiyor. Kurucu oynamadığı için oyunu. Oynamadığı için, güncelleme getirmediği için gün zevk vermiyor. Sen de bir sus. Sus, sus, sus. Sen de sus. İkiniz de susun. İkinizi de sevmiyorum zaten. Elimde olsam kafanıza sıkarım. Ama sıkamıyorum. Neden? Çünkü night görevi. Allah belanızı versin. Sağ olun. Gece görevi. Heh, al sana gece görevi. Merhaba merhaba. Evet. Evet evet. Evet, ben de aynı düşünmüştüm. Evet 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 evet. Aa, dolap varmış lan burada. Merhaba. Evet. Sizi tanımayı ben de sevdim. İyi arkadaşsınız, evet. Evet evet, ben de aynı düşünüyorum. Ayıp oluyor.
What? Ne oldu? Hay ağzınıza sıçayım. Merhaba.